Sayın İlçe Başkanım, değerli belediye başkanı adayım, mensubunuz olmaktan hep gurur duyduğum, şerefin, haysiyetin, onurun ve dik duruşun vücut bulduğu siz değerli Milliyetçi Hareket Partili abilerim, kardeşlerim, ablalarım, yaklaşık altı yedi ay önce çıktığımız bir e, yolculuk vardı. Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir göreve iddia koyma şerefine nail olan bir kardeşiniz olarak çıktığımız bu yolculukta sekiz adayımız arasından liderimiz Sayın Devlet Bahçeli, bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli, Mustafa Atlı Bey'i uygun görmüştür. Lider uygun gördükten sonra biz de amenna ve rızakna deyip bu yola baş koyup yürümekten başka bir çaremiz de yoktur ve böyle bir iddianın da arkasında sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ee, kısmetse e, seçimlere şurada kısa bir süre kaldı. Ethem abi zaten gerekli şeyleri söyledi. Biz de bu noktadan sonra teşkilatımızın ve değerli belediye başkan adayımızın e, yanında, arkasında kutlu hedefe doğru yürüme noktasında mücadeleyi sonuna kadar vereceğimizi bilmenizi ister. Hepinize hürmetlerimi sunarım.